Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün World War Z oynuyoruz. Oyunumuzda 4 tane ana görevimiz olacak. Şu en alttaki 2 tanesini bilmiyorum, daha gelip bakmadım. Oyunu da daha yeni indirdik. Epic Games'te oyun şu an ücretsiz. Kesinlikle indirmenizi tavsiye ederim. Normalde fiyatı 120 TL olması lazım. Uzun süredir ben bu oyunu almayı düşünüyordum fakat almamıştım. Şu an ücretsiz olduğunu gördüm ve direkt indirdim. Oyunumuzu Gökhan'la birlikte oynayacağız. İki kişi olarak oynayacağız. Şöyle New York'a giriş yaptığımız zaman bölümlerin içinde 4 tane de ekstradan bir chapter var, yani ayrı görevleri var. İlk başta iniş görevi, tünel görevi, ondan sonra cehennem ve yüksek su, ölü, suda ölüm mü artık? 4 tane oyun içinde ayrıyetten chapter'ımız olacak. Bunların hepsi ortalama bir 20-25 dakika ya da yarım saat bulacaktır. Hepsi bölüm bölüm gelecek size. Şöyle biz New York iniş bölümüyle videomuza geçelim o zaman. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. New York Chapter 1.
God damn it, Bunko, I will leave your ass here.
Sinematiğine bakalım.
Nobody is leaving anybody.
They're gonna steamroll the army and then they'll be back.
İzliyorum ben.
This is our only chance to get out.
Not going into the subway. You've heard the stories.
Nasıl koşturuyorlar?
We will starve here. The subway is our only chance. We take it to Inwood, get to the evac center, and get the fuck out of New York. Or we die here.
I don't like him, but he's right.
O zaman go. Kaslı çocuk, aç bakalım kapımızı. Bir tane tekme. Helal.
Dan, you hear me?
Hey, what's up? I don't see you guys on the roof.
We're going for it. Turn the subway to Inwood. Over.
Lan bunlar birden çoğaldı. İlk başta ben...
Bizim adamlar boş çıkma.
Aynen. Öldüm, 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 öldüm. Beni çabuk. Yine bana saldırdı bu.
E sen en önden gidiyorsun hep.
God damn it! Somebody shot me!
Mekane.
Bu aslında iyi ya bu oyun abi.
Ne gibi?
Hem pistolümüz gelişiyor hem sağ klik basılı tutuyoruz ya.
Evet. Ben bayıldım oyuna ya.
Light için.
Stay sharp. We got a creeper.
Hele şu an ücretsiz olması efsane.
Fresh ammo coming up.
We gotta get in the elevator now.
Good enough.
Ben silahımı buldum.
Elevator cold.
Wrong floor, assholes.
Gidecek miyiz direkt?
Gas bag, moving in.
Lan burası. Beni kurtarman lazım.
Efendim? Aa,
Bu dayın delirdi.
diyorum ama.
Couldn't get him off. Thanks.
Gelin asansöre.
The elevator, tonto.
Bir cam basayım.
Stay together.
Evet.
Creeper's close.
Al buradan kit de alırsın.
Hı hı.
I'm good.
Niye bu kadar kolay oldu?
<coughs> Şey bunlar bot ya.
Dan, you there?
Hı.
Biz ne kadar çok checkpoint noktalarına gidersek oyun o kadar hızlı gider.
We're headed down. Out of food. Gotta go now. You coming? Over.
Yavaş gidelim o zaman.
Ama diğer adamlar şey yaptığında ya ne kadar az çatışma o kadar iyi bizim için aslında.
That's
Aşağı. Oğlum bu hemen koşturmaya başladı bunlar.
We got no choice.
Oyun bug'a girdik kaç.
Holy Christ. You seeing this? Goddamn Thanksgiving Day parade.
Oyun sesini bir tık açsam mı acaba ya?
Nice going.
Çok bastırır mı?
Yok, bunlar başka bir yere gidiyor şu an.
Başka bir yere mi gidiyor? Aa güzel güzel.
Aha.
Benim buradan alabileceğim bir silah yok.
<coughs> Oo.
Ya da şunu alalım.
I'll take what I can get.
Çok güzel bir tüfek buldum. 50 kalibre.
Hangisi?
Y'all better run!
Elimdeki.
Üf.
6 mermili ama.
Ha o zaman çok sıkıntı.
Ama
Ne yapıyoruz?
şu an hazırlık bekliyoruz. Hazırsak aşağıya öldürmemiz gerekiyor ama biz çok mu erken geldik dediğin gibi.
Ne bileyim. Gel aşağıya gidelim.
Evet. Tamam, başladı başladı.
Asansör çalışmıyor.
Tırmanıyorlar yukarı.
Tırmanıyorlar mı?
We take out enough of them, we can get down the elevator
Hı hı.
Oy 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 oy.
shaft.
Arkan oldu. Arka daha gözükmüyor.
Allah.
Bull!
Ben öldüm.
Neredesin?
Bu kocaman dayı geldi yine.
Yok.
Koşturuyor.
Beni tutacak. Yok.
Beni tuttu.
Anasını sana kilitlenmiş.
Out of nowhere.
Ben yığına sıkıyorum sürekli ama.
Valla ben etraftan gelenleri sıkmaya çalışıyorum şu an.
Somebody shut up the
İyi.
Not a good time, Dan.
Ben yığını azaltabildiğimce azalttım zaten.
Infector!
Fren dayı geldi. Bunlar baya çıktı yalnız.
Loading ammo!
Yıkabildiğim kadar yıkıyorum ben aşağıdan aşağıdan baksana. Bak patır patır
Oy oy baya geldiler.
Anybody else?
Na mermim bitti.
tutuyorum. Aldın mı?
Hı hı.
I'm okay.
Koca dayı geldi yine. Angela kilitlendi.
Kim yok kaldı?
Angela.
Ben sıkıyorum ama bir eşlik etmiyor. Gitti. Aşağıda çığırtkan var, çığırtkan.
Onu nerede o?
Tamam, aldım ben onu.
Topladı herkesi buraya.
Who wants more?
Osurukçular geldi yine.
Oh my god.
Onlar çok sıkıntı. Şuradan bir mermi yenileyelim. Aşağıda bu.
That never gets easier.
Onu öldürdüm ben demin.
Bir daha canlandı demek. Tamam, öldü artık kesin.
Tamam mısın?
Şu bir reload yapayım.
Loading ammo!
Kiti almışsın.
Aldım, basacağım şimdi. Şuradan C4'leri de alayım. Güzel. Kit full doldurmuyor zaten.
Bu Hı hı. Yok, benim de tam değildi de.
I'm good.
Aşağıda var zaten kit. İki tane daha.
Gel lan lan.
Creeper neutralized.
Adam çıktı buradan.
Clear. Subway should be just across the street.
SMG var, crossbow var. Kitin yoksa buradan al bak bir tane, benim full şu an.
Bir tane alayım. Her şeyimiz full.
Ya güzel bir silah yok mu ama oyunda ya?
Picked up a defense kit.
Taret buldum.
Hı, bende de var.
Güzel.
Kurayım mı?
Sağ tarafı kur, ben de sola kurayım.
Burada ne var?
Oh, shit. Where? I got it.
Hı, pompalı çıktı. Bir tane de şey çıktı. Uzi.
Got some defenses.
Bariyer buldum. Güzel, bir tane de
Barbed wire fencing.
Hı, burada da şey var.
bariyerimiz var.
Makinalı tüfek buldum bir tane daha.
Güzel.
Allah. Bu aşağılara bakıyorum ama.
Başka da açılacak bir şey yok herhalde. Ben bu taritin yanından ayrılmam. Sol taraf bende.
Sağa ben geçiyorum. Şu arkaları tutsa bizim adamlar yeter.
Come on out, creep. I know your ass is there.
Allah çok zor. Kızın saçının dalgalanmasını bile çok güzel yapmışlar.
Kurdum tareti.
Hehe, kurdum sola. Soldan ses geliyor.
Bir tane daha var bende de dursun o.
Niye, ne zaman kullanacaksın?
Bunların mermisi biteceği zaman. Ya da dur burayı açıyorum, mermisi biterse bunlardan birinden onu kullanırız.
50 cal ready to blast.
Evet Creeper hadi. Şöyle bir tane cihazım olsa yeter ya.
Ha, bendeki otomatikti. Ben ortadakine geçiyorum o zaman.
Creeper is close.
He.
Gelecekler herhalde. Defans pozisyonu al diyor.
Hı hı.
Hey, I'm reloading.
Aha.
Aman Allah'ım.
<laughs>
Here they come!
Yığılsınlar öyle başlayacağım ben sıkmaya.
Vallahi ben izliyorum sadece.
3, 2, 1.
Başlıyor muyuz?
Oh, they're coming over the gate.
Anybody else? Spotted a hazmat. Infector!
Get some, putas!
Lan bana yanıma gelmişler. Aha. Ben taretimin yanına gidiyorum ya.
Tamam.
Ball!
Arka geldi, arka.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Önü aldık diyeceğim. Ön bitmiyor ki.
Biter mi baksana şuraya.
Lan biz onları zaten mi bitirdik?
Vallahi burada bir tane bariyer kurdum, o çok işe yarıyor. Bir de taretim var. Bana kimse dokunamaz.
Evet.
Geçemiyorlar buradan.
Who wants more?
Tareti dolduruyorum ben.
Sanırım benim taretin canı bitti. <laughs> Mermisi.
Tamam doldurdum.
Lan ne, hangi birine sıkayım?
Out of ammo!
Tabancaya geçtim, benim mermim bitti.
Doldur doldur gel koruyayım seni.
Nereden dolduruyorduk? Yukarıda mıydı o?
Dan, can we make it across to the subway?
Yukarı. Aynen. Ha, bitti zaten.
Bitti herhalde.
Benim de bitti mermim.
Thanks. Take care of yourself, Dan. It's better times. Over.
Full diyor, tamam. Nereye?
Hit the button.
Şu adamlara cam bassak mı acaba ya? Diyeceğim bir tane kitim var, basmam.
Ne valla basamam, benim de yok. Taş olsunlar, baş yapsınlar.
I'm going.
No turning back now.
Açtım ben burayı.
Hı hı, geliyor.
Do not stop! Get to the subway!
Şu sokaklarda çalışalım ya. Buralar daha güzel. Full binaların üstlerinden atladıklarını düşünsene.
Kaçarım ki.
<laughs>
Move it!
Hah, silah sesleri geldi.
It's coming from the platforms.
<coughs>
Helal helal.
Oh, shit! Who shot me?
Allah cezanı.
Ne oldu?
Loading ammo!
Volaya kaçtım. Voluyorum şu an.
Allah, ben kaçıyorum.
Anybody want seconds?
Shit! Bulls down!
Düştü düştü düştü.
Lan boşuna attım bunu.
Did everybody get some?
Damn it!
Ay lan, soldan ses geliyor. Vur vur.
Ammo break!
Ayağından ayağından vur.
Shit! The train!
Düşmedi lan.
Düşmedi mi?
Infector!
Çok güçlü. He. Kim o AK'yi kullanan?
AK yok bende.
Oğlum bir bitmediniz amına koyayım.
Reloading!
Akın akın geliyorlar şu an. Ben tabancaya geçiyorum.
Ben yakın silah.
Kafaları çok güzel patlıyor.
Oyunda tekme de varmış ha.
Neyle?
Adam zombi yere düşerse ölmezse tekme atıyor.
Aa, gerçi ben az önce yukarıdan aşağıya atmıştım. Arkadan alttan çıkıyorlar.
Loading ammo!
Oy, Angel gitti. Ben Angel'ı kaldırmaya gidiyorum.
Hang on.
Yalnız biz gitmezsek bunlar gelmeyecek, bitmeyecek biliyorsun değil mi?
Biter biter.
Bitmiyor bitmiyor. Gitmemiz lazım aşağı doğru gel. Gel.
Ya be, azaldı. Kalmadı bir şey.
Geliyor ama arkası kesilmiyor yani.
Kesilmesin, zevkini oynuyoruz zaten.
Get off my train! You that son of a bitch!
Ne yapıyoruz ki? Geldik buraya. Station. Bizim takımın gelmesi lazım. O ne lan? Biri zıpladı az önce. Şurada bir tane ses çıkartan var. Onu öldürmeye gidiyorum. Çok ince görünüyor buradan. Tamam, öldü.
Come on now, creep. You know your ass is there.
Bende mermi kalmadı yalnız.
Bende de az kaldı.
Get back, you smelly bastard!
Burada
Benim bitti komple.
zombiymiş lan o. Ben sen sandım.
Lan bunu nasıl bulacağız? Bırak. Bırak lan.
Tamam.
Tamam.
Hey, get out of it!
Gidelim artık, Allah aşkına gelin.
Who the hell just shot up my train?
Tamam, station temizlendi.
Get in here!
It's him.
Him? Oh, my reputation precedes me.
Gelin gelin gidelim.
Can you drive this thing?
The ride ain't free, dear.
Burada mermi dolduralım.
This rabbit hole is chock-a-block with goodies. Bring 'em to me.
Şurada ben bir can tazeleyeyim.
I'm okay. Reloading!
Var mı kit başka?
Var var.
Şu adamlara da basalım mı? Bir tane basıyorum şu adamı.
Gonna be good as new.
Ama ben basamam. Çok da umurumda değil o adam.
Thanks.
Da yine yardımcı oluyorlar ya. Şimdi ne yapacağız? Kutuları toplayacağız galiba.
Yavaş yavaş ilerliyorum.
Allah'ım.
Ne oldu?
Baskın basanındır.
Sınırsız mermimiz var şu an. Bas. Tepeden atlıyorlar.
Infector!
Kurbağa gibi ses çıkarıyor la bu.
Loading ammo!
Ben kapıyı açtım. Bunlar kapıdan da geliyor. Çok iyi yapmışım değil mi?
Harika.
Sanki az yerden geliyorlar gibi de.
<laughs> Başka kapı yok mu açayım?
<laughs> Var.
That never gets easy.
Dur yukarıda bir...
Bomber!
Aa, bomba geldi bomba. Ya of.
No more bomb.
Canım gitti boş boşuna.
Gonna fix you up.
Geldik geldik.
Hey.
Sıkıntı yok.
So, what happens, right, when the armored grunts turn armored Zeke?
Gidelim buradan.
Kapacak bak biri beni şimdi. Aha kapmadı.
Come on, give me some.
O daha çok bana oluyor.
Of.
Come on.
Found a box.
Auk'la.
Bringing it back to the train.
<coughs> Ya ben bu silah kullanmam.
This'll do.
Nasıl olmuş bu?
Reloading!
Güzel vurur mu acaba bu?
Ne o? Taramalı değil mi o?
Yok.
Aa, bilemeyeceğim.
Ben SMG'yi alayım yine. Tek tek basmak istemiyorum mermileri.
Ben genelde tek tek basıyorum. Şuradan az mermi toplayalım. Ha gerçi silahı ben yeni aldım daha. Yok yok, yanlış yere gidiyorum.
Benim üstümde yok mu bir yer? Yok galiba.
Come on, creep.
Here.
Much obliged.
Tamam, bir tanesini koyduk. Üst katta varmış. Aç bakalım. Ses var burada bir yerde ama.
Picked up another box.
Got another one.
Should be enough.
Hadi gidelim.
Fucker better drive.
Bu silah üçlü üçlü ateş ediyormuş.
Loading ammo!
Ha. Avuk gibi bir şey yok.
Beğenmedim. Yok, Galil bu. Galil yok.
Gelir mi?
Yok. Çok kalabalık şu an, dur. Kaçıyorum. Kaptı beni vallahi billahi kaptı. Heh.
Couldn't get him off.
Öldüm amına koyayım. Aşağı kaç aşağı.
Benim karı hasta oldu. Heh.
We good?
Fear is the disease. Hustle is the antidote. Find more.
Bir tane kaldı.
I swear to God.
Creeper's close!
Ben şurada AK var, onu alacağım. Aha.
Ugh, came out of nowhere.
Aldım aldım. AK mi?
Somebody shut up the screamer.
AK aldım.
Bilseydim alırdım ben de.
Zaten
AK çok iyi.
Infector!
diğeri nerede?
Reloading!
Ha, yukarıda.
Ona geldim ben şimdi.
Get ready! Spotted that screamer!
Gelsen abi.
Geldim geldim.
Show's over. Screamer down.
Yani benim kız bir yoruldu baya. Burada azıcık baskın var ama.
Bana geliyor musun?
Orada da mı var?
Biraz öyle geliyor ama.
Sen alttasın.
Neyse. O iş bende.
Ben başka yerlere geldim şu an.
Ben son sandığı alıyorum.
Al al. Ben hepsi bize fokus şu an.
Ne güzel işte. Üy, biri çok pis vardı, ben gelmem oraya.
So everybody's going north for the big freeze.
<laughs> O ayıcık geldi. Öldü ama.
Huh? Smart.
Aha bizim kız düştü.
Until the big thaw.
Hadi gidelim.
<laughs> Onların bize faydası yok ha. Onlar sadece birbirlerini kaldırıp duruyorlar.
Onlar biri düştüğü zaman direkt yanında bitiyor.
Evet.
Okay, we good?
Okey.
All aboard who's coming aboard!
Oh, we're making too much noise. They're gonna come.
Şöyle tipe bakar mısın ya?
Allah aşkına şuna bize yardım etse ne olacaktı?
Do you want to try? You don't want to get left here.
Ride the train!
I'm trying!
Ne oldu, gitmiyor muyuz?
Jaws that bite and claws that catch!
Hı, gidiyorum.
Oh, beware the jabber of my son! <laughs>
Crazy son of a bitch.
Crazy son of a bitch with a train! Boop, boop!
Ne oldu? İlk bölüm bitti o zaman.
Birinci bölümüm tamam.
Aynen.
Aynen öyle.